Abi.
Hmm.
Günaydın.
Günaydın.
Annem Melek için adak kurbanı kesecek bugün. Birazdan misafirler gelecek.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Şş, uykucu. Şş, uykucu hadi uyan bakayım. Tamam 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 korkma babam korkma. Bak ben buradayım korkma.
Korkmadım ki.
Ne korkacaksın ya? Sen var ya hiçbir şeyden korkmazsın. Ama kötü bir huyun var söyleyeyim çok uyuyorsun. Bunu da yazdım bir kenara.
Ben üzülünce çok uyurum da unutmak için.
Anneni unutmak için mi?
Hayır, asla, asla unutmam ben annemi. Uyumasam, ölsem gene unutmam.
Tamam. Tamam Melek Hanım. Tamam. Ne yapacağız şimdi? Yani seni giydirmem falan gerekiyor mu? Yoksa sen kendin giyebiliyor musun ha?
Neyim ben? 10 aylık bebek mi?
Tamam yani atarlanıyorsun. Allah Allah. Acemiz işte babalık konusunda. Yüzümüze vurmasana. Öğreneceğiz inşallah.
Biz de olsaydın 8 yıldır öğrenirdin.
Haydi oyalanma bakayım. Bak babaannen sana kurban kesecekmiş. Haydi haydi.
Hoş geldiniz. Sağ ol. Afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Etme Halise. Gediz'i biliyorum. Gönül rızamla mı ağırlıyorum sanki o kadını evde?
He bir de ağırlıyorsun.
Kız yok ne ağırlayacağım. Gediz tutup getiriverince işte.
Ben olsam senin derdini kendimi dert beller. Kapımın eşiğinden sokmazdım o kadını. Emme benim derdimden sene ne değil mi?
Halise.
He. Bir vakitler kapınızda beslemeydim diye değil mi Refika? Şimdi bu konağa hanım oldum emme. Senin gözünde hala bitli kızım yalım.
Gel bakayım. Bak oradakiler Gazi amcaların.
Kız Gülsiye, torun mu bu?
Ha, bu. Kız kızım, biz destanı yanlış bellemişiz gari. Sefirin kızı Efes'ine kavuşmadan kaybolmamış. Kavuşmuştu kaybolmuş.
Hala. Etme öyle.
Ne halagı? Çocuğu edivermişler, yalan mı?
Halacı kuş gibi uçarken yüklüymüş meğer.
Çocuk Sancar Efe'ye hiç benzemiyor. Çakır gözlü yalım. Cavurun tekinden olmayasın.
Kız iftira atma. Sefirin kızının tıpkısının aynısı görmüyor mu? Anasına çekmiş. Hem doktor da demiş, çocuk Sancar Efe'den demiş, demek Hüsiye.
Hey hala, hem kadın Sancar Efem'den olmayan çocuğu getirecek değil ya.
Aman düğünü edivereydik de ondan sonra getireydi. İki kalkınıp oynuyorduk, mundar ettiler düğünü de.
Yeni gelin ne deyip dur bu işe? Ortalıklarda da gözükmüyor. Küs mü ki?
Şşş, susun bakayım gari. Halise anam bakıyor. Ayran veren mi? Afiyet olsun.
Sancar.
Ne oldu ana?
Kızı getir. Elvan sen de Menekşe'yi çağır.
Hoş geldiniz.
Söyle babaannesi.
Evimize hoş geldin kızım. Öp bakayım elimi. Ana, el öpme öğretmediler mi sana? Öp bakayım.
Alnına da koy alnına.
Heh. Alnına da koy. Aferin sana.
Akşam ailenin hepsiyle tanışamadın. Bu Elvan yengen. Yahya amcanın eşi.
Gel gel.
Maşallah yengem. Mua. Mua. Hoş geldin.
Gel. Bak bu Refika teyzem biliyorsun zaten. Gediz abinin annesi. Bu Gülsiye ablam. Bu çocuklara mani okuyan da bizim Gavruk. Başka kim kaldı?
Bir de ben varım ya, senin gibi yeniyim bu evde.
Çocuk biliver diyor kime varacak, kimden kaçacak.
Kaçma kızım. Cici ananı senin, öpüver onun da elini.
Ana tamam alışacak daha dur.
Eh, iyi madem. Elvan getir kızım. Bismillahirrahmanirrahim.
O ne?
Kurban kanı.
Hayır.
Bence silme.
Niye?
Allah seni korusun diyor.
Ha.
Ha ya.
Burada kalacak mı o? Yıkarsam Allah beni korumaz mı?
Bir kere çaldık ya, bundan sonra hep koruğu gari. Acıktan sileriz.
Benim alnıma sürünce annemi de korur mu Allah?
Ana! Bak şimdi bak.
Geç geç gel. Ana! Kaşığım dolmuyor gari. Acık daha mani istiyorum.
Kalkın bakayım çocuklar. Hadi. Bahçelerde kömürlü, adaklara ömürlü. Kavurma olsun, gençler olsun, Halis'e ben sağ olsun. Hak ettiniz gari kavurmayı. Hadi girin bakayım sıraya. Hadi.
Sen hiç adak eti yedin mi?
Yok, şimdi ilk defa yiyeceğim.
Tüh, maalesef yiyemeyeceksin.
Niye?
Adet öyle. Ev halkı adak etinden yemez.
Ben bu evin halkı değilim ki. Ben annemin kızıyım.
Ne oluyor?
Bilmem.
Acaba şey mi yapıyorlar? Benim yüzümden yarım kalan düğünü mü?
Yok artık. Saçmaladın. Belli ki bir hayır işi var. Hadi gel.
Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık. Ayağına sağlık.
Sancar oğlum, Allah kabul etsin.
Sağ ol Musa dayı. Yaya. Abi. Kavrukla Gazilerimiz Derneği bırakın. Koçlardan iki tanesini oraya götürün.
Tabii abi. Allah razı olsun oğlum. Ödeyemeyiz hakkını.
Efe dedemden Gazi babama birer Fatih okuyun yeter Musa dayı.
Okuruz efem. Okumaz mıyız hiç? Hanım kızım sen de hoş geldin Muğla'mıza. Ben Kıbrıs Gazisi Musa Öztürk.
Ben de Melek Çelebi. Memnun oldum.
Melek Efeoğlu. Yani babaannenin elini öpmüştün ya, alnına da koymuştum. Hadi bakayım.
Hı.
El öpenlerin çok olsun. Maşallah maşallah.
Gediz görüyor musun? Nasıl da öpüyor dedelerin elini.
Maşallah. Ben gidip Sancar'ı çağırayım.
Gediz, Meleği de getirir misin? Bir sarılayım kızıma.
Ha. Ya şimdi kızın yanında arıza çıkmasın. Sen de dışarıda bekle istersen.
Tamam. Ben de Meleğimi alınca sarılırım.
Selamünaleyküm. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Oo Sadıç hoş geldin.
Hoş gördük Sadıcığım.
Hesap vermeye mi geldin?
Ne hesabı? Sabah karına git dedim, onu diyorum. Ne yaptın yenge, hesap verebildin mi?
Gediz. Bak seni var ya şu kurban direğine asarım ha.
Tamam.
Kaşıma çok pis bilendim kaşıma.
Tamam. Tamam.
Sence?
Bence ne?
Bir daha böyle bir salaklık yapar mı?
Tekrar canına kıymaya kalkar mı diyorsun? Kendin sor. Kapıda seni bekliyor.
Sen onu buraya mı çağırdın?
Şişt, lan oğlum medeni ol lan.
Bir de gittin şimdi.
Lan oğlum uslu uslu konuş. Sizin bir kızınız var, onu düşün. Hadi Allah aşkına ya. Hadi benim aslanım ya. Hadi benim şişt. Halise teyzem. Allah kabul etsin. Sen de. Bu ne güzellik.
Zehra.
Efendim abi?
Meleği odasına götür, yanından ayrılma.
Tamam.
Enişte! Bu karının ne işi var burada? Ayıp olmuyor mu?
Karına lan karına! Ağzını topla ağzını.
Ben kızımı görmeye geldim damat bey oğlum. Menekşemi gelin aldınız emme ne el öpmesine getirdiniz ne ünlediniz. Merak ettik. Kurban kesmişsiniz de onu bile çağırmadınız.
Atike teyze gir gör kızını buyur.
Atike teyze ne evladım? Ana diyeceksin ana. Sen benim kızımı aldın mı? Aldın. Bilmeyenler varsa bilsin ne gari.
Vazgeçtim haydi. Çağrılınca gelin haydi.
Enişte ne diyorsun? Kızımızın evi bizim evimiz sayılır. Bu karının ne işi var?
Necdet oğlum arabana bin git. Haydi haydi.
Geç ana geç. Geç.
Sinirlenme çocuğum.
Yoksa benimden bir kaza çıkacak.
Sinirlenme çocuğum.
Bin, bin ana.
Yürü lan.
Haydi haydi selametle haydi. İyi misin?
Hayattayım.
İyi. Burada kal. Niye geldin?
Kızımı almaya geldim.
Af buyur.
Kızımı diyorum. Almaya geldim.
Sebep?
Sebebe ihtiyacım yok. Melek benim kızım.
Ha. Canına kıymaya kalkınca bana bıraktığın kızın. Şimdi canına kıymadın. Gidip kızımı alayım mı dedin? Bu mudur?
Budur. Ben şimdi hayattayım. Melek de benimle olacak.
Çocuk oyuncağı mı lan bu? Aklına şimdi çıkken hepimizin hayatını darmadağın et. İntihara kalkış, ne yaptın deyince bir alt anlatma, sonra gel kızını geri iste. Yok öyle ya ama Sefirin kızı.
Melek benim kızım.
Benim de kızım. Ve ben sana kızımı vermem.
Senden izin almam.
Lan yeter! Yeter! Bak yapma şunu, yapma şunu. Bak senden sonra topladığım hayatımı dağıtma, yürü git.
Gidemem.
Bak yapma. Bak kurban olayım Sefirin kızı, git. Git bana bir kere, tek bir kere iyilik yap. Memleketimden git, dünyana dön.
Dönemem Sancar, dönemem. Ben sensiz yaşamayı öğrendim. Ama Meleksiz nefes alamam.
Ben siz yaşamayı çok iyi becerdim. Meleksiz yaşamayı da çok iyi becerirsin. Bir tatile çıkarsın, yeni bir sevgili bulursun, sana komaz. Git dünyayı keşfet, bizi de unut. Bir daha evime gelme Sefirin kızı.
Oo. Benim siperi bulmuşsun.
Süper böyle olmaz ki.
Niye siper düşmandan saklanılan yer değil mi? Bak, Efe dedem de düşmanlardan saklanmak için bu odaya sığınmış. Hikayesini anlatayım mı? Ama öyle ayakta olmaz kuru kuruna. Şöyle oturmaz mısınız? Şimdi... Heh. Kurtuluş Savaşı'ndan önce bu topraklar düşman işgali altındaymış. Mehmet Efe de yani benim büyük dedem de düşmana karşı bu toprakları savunurmuş. Hiçbir düşmana göz açtırmazmış. Öyle kolay kolay da şehre inmezmiş. Dağı taşı avucunun içi gibi bildiği için düşmanın geçeceği her yere tuzaklar kurarmış.
Kahramanmış yani.
Kahramanmış tabii canım. Boşuna Mehmet Efe dememişler. Neyse bir gün bir düşman birliği Mehmet Efe'yi sıkıştırmış. Mehmet Efe çekmiş yatağını. Savaşmış, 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 savaşmış. Ama
Ama
düşman kalabalık. O tek başına başa dememiş tabii. Yatağını sallaya, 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 sallaya geri çekilmiş. Sonra bir bakmış, ana! En arkasında kocaman bir uçurum var. Sonra bir uçuruma bakmış, bir düşmana bakmış, bir uçuruma bakmış, bir düşmana bakmış. Demiş ki, ben demiş, düşmana teslim olacağım ama atımla beraber şehit olurum demiş. Atlamış uçurumdan aşağı.
ölmüş mü?
Yok yok ölmemiş. Bir mucize olmuş. Atın üstüne düştüğü için kurtulmuş.
Ah.
Uçurumun dibinde köylüler bulmuşlar. Köylüler o dönemin en kudretli ağası Burhan Ağa'ya haber salmışlar. Burhan Ağa kim?
Kim?
Bizim Gediz var ya, onun büyük dedesi.
Gediz amcanın dedesi de mi kahramanmış yani?
Yok canım, kahraman olan benim dedem. Gediz'in dedesi sadece ağaymış. Ayrıca da benim dedeme hayranmış, ne haber?
Kıskandığın gibi sanki.
Allah Allah, ne kıskanacağım ya. Anlatmam bak ha.
Tamam, tamam sustum.
Meleğim, susma. Seni duymadığım 8 yılın acısını çıkart ne olur.
Sonra ne olmuş dedeye?
Sonra o zamanlar bu konak Burhan Ağa'nınmış. Burhan Ağa dedemi gizlice buraya getirmiş. Hemen bir doktor çağırmış. Doktor dedeme bakmış, demiş ki bunun bütün kemikleri kırık, iç kanaması var, yaşamaz bu demiş. Burhan Ağa da kovmuş doktoru.
Berber Süleyman'ı çağırmış. Berber Süleyman kim?
Kim?
Bizim Gavruk var ya, onun büyük dedesi.
Hani bugün çocuklara mani okuyan mı?
<laughs> Aynen. Bizimki akşama kadar mani okur ama dedesi bayağı şifacıymış. Berber Süleyman Burhan Ağa'ya demiş ki git bir sığır kes. Burhan Ağa da kesmiş sığırı. Berber Süleyman büyük dedemi sığırın derisinin içine koymuş.
Ay,
Ya Efe dedem yavaş yavaş iyileşmeye başlamış. Burhan Ağa tam bir yıl boyunca Efe dedemi düşmanlardan saklamış bu odada. Bu odayı ona siper etmiş. Efe dedem iyileştikten sonra Burhan Ağa, "Lan sen fakirsin, ben zenginim" dememiş. Çok sıkı dost olmuşlar.
çok güzel hikayeymiş.
Ama bu hikayeyi boşuna anlatmadık değil mi? Şimdi hikayenin en güzel kısmına geldik. Hazır mısın?
Hazırım.
Mehmet Efe'nin torunu Sancar Efe yıllar yıllar sonra bu konağı Burhan Ağa'nın torunu Gediz Ağa'dan satın almış.
Sana kıskandın demiştim.
Yani kıskanmak değil de, yani kıskanmak demeyelim de aslında dedemi düşmanlardan saklayan bu odayı kendime siper etmek istedim. Bol bol da sığındım bu odaya. Peki ne oldu bilmeden sen bu sipere sığındın? Meleğim, Montenegro'da ne oldu da annen seni bana getirdi?
Hiç.